Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol Abdullah abim kuzenimle oynuyorum. Evet. Hemen maç başlasın. Hemen bitsin. Evet. Maçın başlamasını bekliyoruz. New, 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 new. Ha, tamam arkadaşlar, bu benim takımım. Bu da Abdullah abinin diyecektim de 77'lik stoper mi olur? Abdullah abi 77'lik stoper mi oynuyorsun? Şaka mı yapıyorsun Abdullah abi? Benim en azından 80'lik stoperlerim var. 90'lığı çıkardım. Evet, hadi bakayım. Maç başlasın. Abdullah abime bir 1-0 yeter yani. Veya 2-0 da olur, yeneyim ya. Diğer maç yayınlayamadım. Bir sıkıntı çıktı. Ondan dolayı yayınlayamadım. Orada beni yendi. Ha, söyleyeyim de şimdi şey yapmasın. Niye benim seni yendiğim maçı koymadın da senin beni yendiğin maçı koydun diye şeylik yapmasın. O yüzden söyleyeyim şimdi. Diğer maç beni 2-0 yendi. Bu sefer ben onu 2-0 yenmek istiyorum. Buffon, Buffon. Buffon, aynı kaleciyi kullanıyoruz. Ben önerdim zaten. 90'lık dedim benim kaleci. Sen de al dedim. 90'a çıkart dedim. Çok güzel de kaleci. Buffon'u olmasa adamın golleri ayıyacak zaten. Bir de arkadaşlar, bir de adam beni sokmuyor ki bildiğin kaleye. Şut avansı verdirmiyor. 7. dakikada taç taktiği. Evet. Vur. Oğlum kaysana ya. Direkt kayacaktım. Adama vuracaktım. Jose Gaya. Jose Gaya. Gaya Gaya. Evet, Messi. Messi, Berardi. Berardi. Modric. Modric. 1-0. Abdullah. Ne oldu? Attı mı Modric? Hemen geçti. <laughs> Son adamdaki kötü son bendeki, çünkü adamın 96, benim kuzenimin 96, benim 96 diyorum ya. Kuzeniminki 90, benimki 96. Kuzenim Messi'si 90'larda bir şey, benimki 96 falan. 96 benimki de. Neydi lan Abdullah abinin Messi'si kaçtı ya? Ben ona bir bakayım söyleyeyim ya. Son. Son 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 Messi. Messi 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 Messi. Hayır. Modric Modric.
Messi. Hayır. Hayır. Bentancur. Neymar. Neymar. Son. Messi. Hocam. Hocam kafa vur. Kafa vur. Ya kafa vursana. Kafa vuracaksın alt tarafı. Ne yapacaksın? Kafa vursana bir tane ya. Bir tane kafa vuracaksın topa ya. Haydi. Abicim bunlar tamam ben biliyorum, pas verecek. Pas verecekti. Ben biliyorum ya. Biliyorum ya. Oyunu çözmüşüm artık. Pas vereceğini bile biliyorum. Abdullah abi hadi geç. Geç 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 geç. Messi. Bentancur. Modric. Modric Messi. Messi Berardi. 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 En azından geri aldı topu. Lan! Sinir ettiler. Abi şaka mısınız siz ya? Neymar, Son, Messi. Messi. Herkesten beklerim, senden beklemem ya. Sen güçlüydün abim ya. Sonla birlikte adamları yok ediyordunuz ya. Modric, Modric, Modric. Berardi, Berardi, Berardi. Modric, Modric, Modric ama aldılar. Son, son, sondan aldı April, April, Berardi, Berardi, Landru, Windy, Windy aldı. Windy Dante, Dante Modric, Modric, Messi, Messi, Neymar, Neymar. Abi şaka mı ya? Senin oldu. Ne oğlum, benim 2 tane şutum var. Adamın 4 tane şutu var. İkimizin de bir golü var ya. O daha çok azimle yapmış bunları. Ben tam vuracakken oluyor ya elimden. Ya da vuracakken vuramıyorum. Vurmuyor. Ama bak bu onu aldın yani artık Buffon. Buffon, Buffon, Berardi. Berardi nasıl alamıyorsun? Son. Son. Messi. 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 Hayır. Camavinga. Camavinga'dan alın oğlum. Alın. Uzaklaştırın. Çok uzaklaştırın. Çok uzaklaştırın. Oğlum bu kadar mı uzaklaştırdınız ya? Aha. Modric. Modric. Adamların hatasıyla aldım. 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 Son. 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 Sonunuz geldi. Sonunuz geldi. Neymar. Son. Messi.
Berardi, Berardi vur lan, vur artık, vur. Koş. Koş.
Adam geçmiş envanterden değil mi?
Abi.
Bir de adamın fırını
Abi şaka mı sen?
görüyor musun?
Abi ya. Abi bak şu takımı topla bir tane adam etmez ya. Takımı topla bir tane adam etmez ya. Sonun 15 tane golü var. Burada bir tane gol atamıyor adam ya. Bir tane pası yok adamın.
Sıcak meşhur değil zaten.
Adamın asisti de yok, golü de yok ya. Abi 15 gol atıyorsun başka maçlarda. Abdullah abiye gelince nasıl bir gol atabiliyorsun? Bir gol bile atamıyorsun ya.
Vallahi iyi olmuş.
Al, al, hadi koş, koş, koş. Hayır.
Vallahi tabii tuvaleti var, yeri var.
Ne? Ne?
Büyük bir de orası biliyor musun?
Ne?
Bir iki kişilik iki kişilik bir erkeğe bakar orası.
Ne? 2-1 mi? Ne? Ne?
Ne yaptırırsın?
Ne?
Birader, pencereyi düzgün yaptırırsın.
Abi şaka mı?
Sağlam pilapen.
Yeter artık. Yeter artık.
Yere biten bir
Şimdi başlasın oyun. Messi. Messi, Vinde. Vinde. Jose Kaya. Jose Kaya. Jose Kaya. Bentancur. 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 Dante. Dante. April. April. Nasıl atamıyorsunuz lan siz?
Geçersen
Şu takımı topla bir tane pas yok bildiğin ya. Abi şu takımı komple satacağım da. Adamda güzel adamlar da var takımda. Onlara da ayıp olacak şimdi. Güzel adam dediğim Messi son. Başka adamlar kötü. Neymar kötü. Modric kötü. Ondan sonra ne var?
Ben orayı
Buffon idare eder.
5 dakikada taktırırsın ya.
Buffon onu yeseydin seni direkt değiştirirdim. Direkt satardım. Sattıktan sonra giderdim. 90'lık adam yerine 70'lik adam alır kaleye koyardım.
Camı çiziyor.
Yapardım bunu.
Silmedik yer bırakmıyor Yani yumuşak olsun, iyisi olsun diyor.
Direkt burada da yapabilirim şu an. O ne lan ona?
Takarsa ben de neden yapıyorum biliyor musun?
Oğlum ya. Çok değişik adlar var ya. Okuyamıyorum ki. Berardi, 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 Messi, Messi, Modric, Modric. Ya! Oğlum heyecan veriyorum. Heyecan veriyorum. Yapamıyorum. Kötü, iyi müzik veriyorum. Yani aksiyon müziği veriyorum kendi kendime. İçimden aksiyon müziği çalıyorum, yine yapamıyorum. Başarı yapmaya çalışıyorum, yapamıyorum. Hiçbir şey de yapamıyorum oğlum ya.
Benim bildiğim yer.
Son, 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 son.
Bak tahmin için ismi neydi onun ya? Onun ismi neydi ya?
Modric.
Onun ismi neydi lan o çocuğun?
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben direkt burada.